Her sektörde olduğumuzu göstermeniz bizim için ayrıca çok önemli. Başarılarınız daim olsun inşallah.
AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle toplumsal yaşamda zorlu meslekler arasında sayılabilecek iş kollarında çalışan kadınları iş yerlerinde ziyaret etti.
Nasılsınız? İyiyim, sağ ol canım. Sen nasılsın? İyiyiz biz de. Ee, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Başkan İBA ilk olarak erkek mesleği algısını yıkarak Edirne Yeni Sanayi Sitesi'nde otolastik tamirciliği yapan Remziye Cankıran'ı işletmesinde ziyaret ederek Kadınlar Günü'nü kutladı ve çiçek verdi. Remziye Cankıran'ın tüm kadınlara iyi bir rol model olduğunu aktaran İBA, kadınların her meslekte ve her işte farkı yarattıklarını söyledi. Başkan İBA, kadınlar hangi alanda ne iş yaparsa yapsınlar her daim takdir ettiklerini ifade etti. Cankıran, İBA'ya mesleği hakkında bilgi vererek yaşadığı zorlukları anlattı. Mesleğini yıllarca sevgi ve heyecanla yapan işletmecisi olduğu Aleyna Hanım'ın kuaför salonunu ziyaret eden İBA, Kadınlar Günü'nü kutlayıp hayırlı işler diledi. Girişimci ruhu ile emlakçılık sektöründe başarıya ulaşan esnaf Filiz Hanım'ı ziyaret eden İBA, çalışmaları hakkında bilgi aldı. İBA, Filiz Hanım'ın Kadınlar Günü'nü kutlayarak çiçek verdi. Ardından Başkan İBA, Edirne'de gerçekleştirilen Üretimde Kadın Girişimciler Yarışması'nda mansiyon ödülünü alan Gülcan Yetim'in Kadınlar Günü'nü kutladı. Yaptığı çalışmalar hakkında bilgi veren Yetim, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Cafer Çolpan İş Merkezi'nde faaliyet gösteren kadın esnafları ziyaret eden İBA, tüm kadınların gününü kutladı. Başkan İBA, Sessiz Direksiyon projesiyle Trakya'da bir ilki gerçekleştirilen Yeni Özkanlar Sürücü Kursu'nu ziyaret etti. Sessiz Direksiyon projesiyle Trakya genelinde bir ilk olarak işitme engelli bireylerin B sınıfı ehliyet almalarını sağlayan Yeni Özkanlar Sürücü Kursu'nu ziyaret ederek firma sahibi Nurten Ülfiye Özkan'a başarılar diledi. İBA ardından kuaförlük mesleğini büyük bir aşkla icra eden Gülnur İba'yı ziyaret edip hayırlı işler diledi. Başkan İBA, kentin en önemli sivil mimari örneklerinden olan tarihi Dumlu Konağı'nın restorasyonunda gönüllü olarak çalışan, mesleğin hakkını sonuna kadar veren ve Edirne kâri ustası olma yolunda azimle ilerleyen Ezgi Kamar'ın Kadınlar Günü'nü kutlayarak tüm kadınlara örnek olduğunu söyledi. İBA, Edirne'nin tek kadın muhtarı olan Medrese Ali Bey Mahallesi muhtarı Nesrin Günay'ı yerinde ziyaret ederek çalışmalarında kolaylıklar diledi. Oğulpaşa köyündeki kadın çiftçiler ve beraberindekiler ile bir araya gelen Başkan İBA, emekçi kadınların gününü kutlayarak çiçek verdi. Gerçekleştirilen ziyaretlere Kadın Kolları Başkanı Nergiz İnce, İl Yönetim Kurulu kadın üyeleri katıldı.
Onlar da en büyük emekçilerden çünkü.
Tabii tabii, hoş geldin.
Şöyle size çiçek aslında her tarafınız çiçek ama temsilen çiftçi kadınlarımızı temsilen bu çiçeği getirdik.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkürler.
Vallahi Allah güç kuvvet versin.
Amin inşallah.
Çok kolay değil çünkü.